Ahmet Hakan, Tevfik Göksu tarzı muhalefet. Daha ilk günden çok abartılı biçimde yüklendi İmamoğlu'na. Zaman tanımaya hiç yanaşmadı. Sürekli İmamoğlu ile uğraşıyormuş ve onu takıntı haline getirmiş izlenimi verdi. Geçen akşam Tarafsız Bölgede Belediye Meclisi'nde AK Parti'nin sözcüsü konumunda olan Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu'yu konuk ettik. Tevfik Göksu'yu dinlerken, aradan geçen zaman içinde muhalefet yapmayı öğrenmişler, dedim içimden. Çünkü Tevfik Göksu, İmamoğlu'nun kişiliğine yönelik hiçbir şey söylememeye özen gösteriyordu. Tamamen somut iddialarla belediye yönetiminin üzerine gidiyordu. Hakkaniyetsiz ve anlayışsız bir tutumdan uzak duruyordu. Rakamlardan şaşmıyor, sürekli rakam veriyordu. Haberin devamı. Kendinden emin şekilde meydan okuyordu. Hatta İmamoğlu demiyor, belediye yönetimi, diyordu. Tevfik Göksu'nun tarafsız bölgede konuştuğu dakikalarda Ekrem İmamoğlu da bir başka kanaldaydı. Göksu, reytingde İmamoğlu'nu geçti. Bunda Göksu'nun geliştirdiği muhalefet dili ve edebiyatının rolü olduğuna bahse girebilirim. Babasının evine mi annesinin evine mi? Merve Boluğur'un eşinden ayrılması ile ilgili haberlerde başlıklar hep şöyleydi, babasının evine döndü. Benim bildiğim, yeni gelin ile yeni damat arasında şiddetli bir kavga yaşandığında yeni gelin annesinin evine döner. Merve Boluğur da bu iş neden, babasının evine döndü, şekline dönüştü acaba? Muhtar Kent. Her gün 1000 tane tevatür uçuruluyor. Son balon şu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun gönlünden geçirdiği aday Muhtar Kent olabilirmiş. İsmi işitir işitmez Süpermen'in gazeteci hali olan Clark Kent geldi aklıma. Clark Kent'i neden düşünmüyorlar acaba? Dedim. Hüseyin Baş kabul etmediler Hüseyin Baş adlı genç siyasetçiyi altılı masaya. Haberin devamı. Halbuki, Altılı Masa Gençlik Kolları, diye bir formül geliştirip Hüseyin Baş kardeşimizi oraya başkan yapabilirlerdi. Sarıgül için TikTok videosu senaryosu. TikTok videolarının usta ismi Mustafa Sarıgül için bir TikTok videosu senaryosu yazdım. Şöyle bir senaryo, Sarıgül, öfkeli bir şekilde bir ofisin içine girer. Ofiste yuvarlak masa vardır. Masada da 6 kişi. Sarıgül, hırsla masaya yumruğunu vurarak, ya beni de alın masaya ya da dağılın, der. Bunu dediği anda video Mehter Marşı'yla son bulur. Erdoğan'ın İyi Parti mesajının anlamı ne? Cumhurbaşkanı Erdoğan, Endonezya dönüşü uçakta yaptığı açıklamalarda, İyi Parti'nin altılı masadan ayrılmasını arzu ettiğini söyledi. Haberin devamı. İyi Parti'ye atılmış bir çiçek gibi geldi bana bu. Erdoğan'ın bu temennisinin gerçekleşme ihtimali, çok ama çok zayıf. İyi Parti, altılı masayı terk etmez. O zaman soruyu soralım, Erdoğan gibi siyaseti iyi okuyan bir isim, kabul görmeyeceğini bildiği bir temenniyi neden dile getirir? Cevap veriyorum, altılı masada aday tespitinde ortaya çıkabilecek sorunların farkında olan Erdoğan, İyi Parti'ye bir alternatif sunarak masadaki çekişmeyi derinleştirmek istiyor olabilir.
Bombalı eylemin tasarımını yapanlar neyi amaçladılar? Eğer fail yakalanmasaydı, işin aslı faslı ortaya çıkmasaydı. Şöyle bir algı çıkacaktı ortaya, Suriyeli sığınmacılar içine yerleşmiş bir IŞİD hücresi, İstanbul'un göbeğini kana buladı. Haberin devamı. Bu işin tasarımını yapanların ortaya çıkmasını istedikleri algı buydu. Peki bu algıyla neyi hedeflediler? Galiba şu iki şeyi: 1. Hükümetin sığınmacı politikasına yönelik öfkenin kabarması. 2. Sığınmacı sorunu üzerinden bir istikrarsızlaşmanın sağlanması. Fıkra niyetine. Dün, Gazete Duvar isimli bir internet sitesinde yer alan haberin bir bölümünü fıkra niyetine yayınlıyorum. Altılı Masa komisyonlarında görev yapan bir temsilcinin anlatımına göre partiler uzlaşma sürecinde sarı, kırmızı, yeşilden oluşan üç renkle çalışmalarını sürdürüyor. Kırmızı, partiler arasında ciddi farklılık anlamına gelen konuları simgelemek için kullanılıyor. 6 partiden 1-2'sinin farklı görüş sunduğu konular, istişare devam edecek anlamına gelen sarı renkle işaretleniyor. Yeşil renk ise ortak görüşe varılan konuları anlatıyor.